Aşağıdaki moleküllerden hangisi sentezlenirken substrat olarak doğrudan D N A kullanılır denmiş. D N A'dan doğrudan üretilen R N A'lardır. Dolaylı olarak üretilenlerse proteinlerdir. Polisakkaritler, vitaminler ve trigliseritler için D N A'dan şifre gelmez. Cevap A seçeneğidir. D N A'da R N A'da organik madde olduğu için yapısında mutlaka ortak olarak karbon, hidrojen ve oksijene rastlanır. Fakat azotlu bazlar taşıdıkları için ve nükleotitlerinde fosfat bulunduğu için ikisinde de ortak olarak bu beş tane elemente rastlanır. Dolayısıyla cevap D seçeneğidir. Proteinler D N A'daki bilgilere göre sentezlenir. Fakat bunun için önce D N A'daki bilginin R N A'lara aktarılması gerekir. Sonra da R N A'lardaki bilgiler yardımıyla özellikle de mesajcı R N A üzerindeki bilgilerden amino asitler belli bir sırada dizilerek arkadaşlar proteinin sentezlenmesi gerekir. Cevap C seçeneğidir. Nükleik asitlerin çeşitleri olan D N A ve R N A tüm canlılarda ortak olarak bulunur. Her canlıda bulunmaz denmiş, mutlaka bulunur. Bir canlıda D N A ve R N A'dan sadece birisi bulunmaz. İkisi birlikte bulunmalı. D N A ve R N A sadece bazı canlılarda değil her canlıda bulunur. D N A bulunan her canlıda R N A bulunmaz denmiş. R N A olmadan D N A arkadaşlar protein sentez ederek hücreyi ve metabolizmayı yönetemez. Cevap A seçeneğidir. Nükleotidin yapısında bir ile gördüğümüz fosfat, iki ile gördüğümüz şeker, üç ile gördüğümüz bir organik bazdır. Dolayısıyla cevap B seçeneğidir. Canlıların kalıtsal yapısının birbirinden farklı olmasını sağlayan arkadaşlar nükleotitlerin bazlarının dizilişidir. Verilenlerin hiçbir tanesi bu farklılığa sebep olmaz. Çünkü nükleotit çeşitleri hepsinde aynıdır. Azotlu organik baz çeşitleri bütün canlılarda aynıdır. Pentoz çeşitleri bütün canlılarda aynı, ortak olarak bulunur. Önemli olan arkadaşlar bazların dizilişidir. Cevap E seçeneğidir. Verilenler içerisinde en basiti baz ve şekerden oluşan nükleozittir. Buna fosfatı eklersek nükleotit meydana gelir. Belli uzunluktaki D N A parçalarına gen denir. Dolayısıyla D N A genden daha büyük olduğu için cevap B seçeneğidir. Bir nükleik asitin yapısında birimlerden hangileri bir arada bulunmaz? Arkadaşlar timin D N A'da, urasil R N A'da bulunur. Riboz R N A'da, deoksiriboz D N A'da bulunur. Bunlar bir arada bulunmazlar. Ama pürin grubu bazlarla pirimidin grubu bazlar bir arada bulunabilir. Adenin nükleotidi ile urasil nükleotidi R N A'da birlikte bulunabilir. Dolayısıyla cevap B seçeneğidir. Nükleik asitler olan D N A ve R N A'nın yapısına katılan baz çeşidi arkadaşlar beş tanedir. Adenin, guanin, sitozin, timin ve urasildir. Nükleotit çeşidi ise sekiz tanedir. Çünkü adenin, guanin ve sitozin hem D N A'daki deoksiriboz hem de R N A'daki ribozla bağlanır. Ama timin sadece deoksiriboz, urasil ise sadece ribozla bağlandığı için cevap D seçeneğidir. Nükleik asitler olan D N A ve R N A'nın hepsinin yapısındaki nükleotitlerde fosfat bulunduğu için fosfat sayısı diğerlerine göre çok daha fazladır. Riboz R N A'daki bütün nükleotitlerde bulunurken urasil sadece bazı arkadaşlar nükleotitlerde bulunduğu için cevap A seçeneğidir.
Bütün D N A'larda, normal D N A'larda arkadaşlar adeninle timinin oranı birdir. Guaninle sitozinin oranı birdir. Pürinlerle pirimidinlerin oranı birdir. Aynı şekilde adenin, guanin, timin, sitozin yine pürin ve pirimidin oranı olduğu için bunlar da arkadaşlar bire eşittir. Ama guanin ile sitozin toplamı adenin ile timin toplamından farklı olabilir D N A'lar arasında. Bu yüzden cevap E seçeneğidir.